Amasya'da canlı yem hizmeti canliyemonline.com ile taze, güvenilir ve hızlı teslimat. Amasya'da sürüngen, egzotik kuş, balık veya kemirgen besleyenler için canlı yem bulmak artık çok daha kolay. Canliyemonline.com, kaliteli ve taze canlı yem çeşitleriyle Amasya'daki evcil hayvan sahiplerinin yanında. Evcil dostlarınızın sağlıklı ve doğal beslenmesi için ihtiyacınız olan her şeyi bir tıkla kapınıza getiriyoruz. Neden canlı yem tercih edilmeli? Canlı yemler, egzotik canlıların doğal beslenme alışkanlıklarını korumalarına yardımcı olur. Un kurdu, morio kurdu ve çekirge gibi canlılar, yüksek protein ve yağ oranıyla enerji sağlar, sindirimi kolaydır ve bağışıklık sistemini destekler. Ayrıca canlı yemle beslenen hayvanlar daha aktif, canlı ve sağlıklı olur. Canliyemonline.com, Un Amasya'daki avantajları: Canlı gönderim garantisi, Amasya'ya hızlı ve güvenli kargo. Zengin ürün çeşidi, un kurdu, morio kurdu, çekirge ve dubia hamam böceği. Yüksek besin değeri, dengeli protein, yağ ve vitamin oranları. Taze paketleme, siparişin ardından canlı ve sağlıklı ürün gönderimi. Uzman destek, hangi canlı için hangi yem uygun, bizden öğrenebilirsiniz. Amasya'daki egzotik hayvan sahiplerine kolaylık. Amasya'da yaşayan egzotik hayvan sahipleri artık aradıkları kaliteli canlı yeme kolayca ulaşabiliyor.